Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci'nin tatilden olan fotoğraflarını paylaşmakta devam ediyorum. Gökberk bizlerle her defasında e, yeni e, fotoğraflarını paylaşıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kaldığı evin çok güzel bir bahçesi ve bahçesinde güneşlenme için kendine yer hazırlamış. Yalnız değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kişilik bir yer. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Gökberk Demirci e, yakın arkadaşlarıyla birlikte tatile çıkmışlar. Arkadaşlarıyla olan fotoğrafı paylaşmış fakat e, nedense herkes Özge Yağız'da bu tatilde olduğunu söylüyorlar. İnşallah doğru olur. Arkadaşlar iki kişilik güneşlenme için bir yer. Gökberk Demirci ve yanında Özge Yağız. Çok mutlu oluruz. Ee, eğer doğruysa. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.